Baybars Bey.
Öğrenebildin mi bir şeyler?
Tabii. Adını zaten biliyorsunuz. Nezih Bey'in kızıyla da evliydi. Kartal. Oturduğu mahallenin adı.
Çıngıraklı.
Evet.
Ailesi mailesi falan.
Babası ve halasıyla yaşıyor. İki kardeşi var, bir kuzeni. Bir de etrafında dolaşan eşi dostu. Ama aile bu kadar.
Neredeymiş peki şimdi?
Mahalleye baktırdım. Babası vurulmuş. Kimse nerede olduğunu bilmiyor. Evde boş. Avluda mahalleli var. Ama aileden kimse yok.
Anladım.
Ha, bir de bu çocuk var.
Bu şey değil mi ya?
Evet. İrfan Kahraman'ın evinden çıkarken fotoğraflarını çektiğimiz çocuk, hatırlarsınız.
Adnan'ın oğlan.
Evet. Beraber çalışıyorlarmış.
Ne yapıyorlarmış beraber?
Bilmiyoruz. Emniyetten yeni istifa etmiş bu da.
Anladım. Bunların neyin peşinde olduğunu ve niye beraber çalıştıklarını bana iyice öğrenin.
Tamam.
Bırak, bırak lan, bırak! Bırak. Nerede bulurum onu?
Yavaş. Ne oluyor? Kime?
Korkmaz'ı.
Neden arıyorsun onu?
Size açıklama yapmaya gelmedim Azade Hanım. Korkmaz'ı ayağımın altından al dedin. Sen bundan sonra neticeye bakacaksın.
Bu akşam bir görüşmesi var.
Sen hayırdır ya?
Bana haber vermedin.
Oğlum biz seninle beraber mi postal bağladık?
Kartal.
Bak Efe, bana her şeyi söyle. Sakın dur deme.
Bu heriflerle böyle baş edemezsin, bilmiyor musun sen bunu?
Allah onunla öyle güzel bir bahşedeceğim ki aklın durur.
Beni seçim yapmak zorunda bırakma.
Ha benden başka seçeneklerin de var yani.
Harcayacak oğlum bu herif seni. Anlamıyor musun bunu?
Sen beni mi düşünüyorsun ya?
Seni falan düşünmüyorum. Yaptığımız planı düşünüyorum. Keyfimizden mi uğraşıyoruz lan biz bu heriflerle? Baybars ne olacak?
Ona o zaman bakarız.
Bak. Ben sana dur demiyorum. Ben sana bekle diyorum. Bu herifleri daha tanımıyoruz. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Böyle fevri hareketlerle bitiremezsin bu herifleri.
Efe dün akşam kanlar içinde yatan adam. Senin baban olsaydı, Halit abin olsaydı misal. Yine böyle mi düşünecektin? Ben de öyle düşünmüştüm. Şimdi ben sana benim peşimden gel demiyorum. Ama benim yakamı bırak. Hayrola? Gelmeye mi karar verdin?
Yavaş oğlum lan yavaş. Vallahi uyanacak ha.
Abi güldürme o zaman. Güldürüyorsun sen de ya.
Bir zamanlar öyleydik ama. Senin gibi. Ne diyorsunuz siz bir şey, bir atarlıydık yani.
Yok abi bu atar falan değil. Kusura bakma da bu bildiğin çıkarmak ya. Amire kafa atmak nedir Allah'ını seversen.
Ne yapayım oğlum?
Komiser. Ya babanı bilemem de sen iyi bir çocuksun. Hadi.
Efe! Efe babam gidiyor Efe! Efe babam gidiyor Efe hastane Efe Efe hastane.
Var kendimce bir takım sebeplerim. Ne yapıyoruz, ne var aklında?
Var bir şeyler.
Şesu bunu çıkarmış. Hı?
Beni şaşırtmaya devam ediyorsun kuşum.
Hayret verici değilim demiyorum. Ama senin de şaşırma eşiğin biraz düşük gibi. Hı? Sen istiyorsan silahını al. Ben bu işi biraz şahsileştireceğim.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de gili kevlar mitril, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsomatrisim ol, her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen siz dersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. 2 kere 2 ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildim mi velet? Rap harekettir ve de politiktir. Bunu hazmedemiyorsan hattir. Duvarda hitlist, çoğunuz misfit. Karalarım her yeri sen yine hittis. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas. Kurbak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin?
Kaçırdık adamı.
Aa. İnsan seçer misin? Aa.
Belki de kaçırmayız.
Mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben topatan.
Haberler biraz kötü Baybars Bey.
Ne haberi?
Kartal Korkmaz'a saldırmış. Korkmaz canını zor kurtarmış.
Gereğini yapsın o zaman. Diğer meseleyle ilgili haber var mı?
Hangi mesele?
Şu Kartal'la polisi araştıracaktınız.
Hala bir haber yok, araştırıyorlar. Eve değil mi?
Şu baba vurulduktan sonra hiçbiri evde değil demiştin. Öyle mi hala? Evde yoklar mı?
Evde kimse yok. Birkaç kişi ortalıklarda dolaşıyor. Giren çıkan belli değil.
İyi. Devam et.
Biz de hazırlık yapıyorduk Oktay abi için. Siz eski sazdan mı? He, ama daha gelmediler, hastanedeler. İstiyorsanız geçin, ben size bir çay koyayım. Buyurun.
Ben önce bir lavaboyu kullansam.
Ha tabii tabii. Hemen şu tarafta.
Bana kendini anlat diyorsun ya, anlatayım. Ben Neriman Çaka, Oktay Çaka'nın kardeşi. Bildin mi? Dünyanın en hayat dolu adamıydı benim abim. Klarnetçi. Ama nasıl içten çalıyor. Sanırsın ki çalmıyor. Ruh üflüyor klarnetinden. Üstelik biri kundakta bebe, üçte çocuğu var. Klarnetiyle koca bir aileyi geçindiriyor yani. Ama işte abimden kolunu, klarnetini, her şeyini aldın. O hayat dolu adamı bir hayalete çevirdin sen. Damgaladığın el kadar çocukların benim çocuğumdan farkı yok. Kartalım, yavrum, nasıl zeki, nasıl merhametli. Bıraksan avukat doktor olurdu. Ama daha toy yaşında kırdın kanadını. Çocukluğunu çaldın ondan. Sonu ne olacak Allah bilir.
Ailemi yok etmesen beni tanı diye ailemden, abimden bahsederdim. Yeğenlerime baktıkça çocuk özlemi duyduğumu itiraf ederdim belki sana. Ama senin bu biricik tutkun, biricik hastalığın yok etti bizi. Abimi yarım bıraktı. Yeğenlerimden çocukluklarını çaldı senin biricik sevdan. Durmadı. Üstüne bana yalan söyledi. Beni bir yalana aşık etti. Ama artık biricik diye biri yok. Beni, Neriman'ı dünyanın en mutlu kadını yapsan neye yarar? Sen biricik tutkun yüzünden beni yaşarken öldürdün. Bizi başlamadan bitirdi. Biriciğinden 5 Şubat 1998.
Dinliyorum.
Efe ile Kartal'ın meselesi biraz karışık. Aslında Efe komiserken Kartal'ın peşindeymiş. Birkaç defa kumarhanelerini falan basmış. Sonra bir kayıp yaşamış. Halit komiser.
Halit. Bir yerden tanıyorum ben bunu.
Bu olaydan sonra katili bulmak için beraber çalışmaya başlamışlar.
Bir polis katili bulmak için neden Kartal'la çalışsın ki?
Katil Kartal'ın çocukluk arkadaşıymış. Mahalleden.
O gece ölen kadının çocuğu muymuş?
Muhtemelen. Onun da elinde yara izi varmış.
Nerede peki bu çocuk?
İki.
Burada mı tutuyorlarmış?
Evet. Rapor almak için. Davası devam ediyormuş hala. Eğer akıl sağlığı yerindeyse müebbet yiyecekmiş.
Bir de içeriden çıkarmakla uğraşmayalım. Bu akşam çıkartın bana getirin.
Tamam.
Devam et.
İletiyorum. Ferhan'ı bizden önce birileri almış.
Kartal.
Korkmaz peşinde. O almış olsa bile elinde çok fazla tutamaz.
Korkmaz nerede? Haber var mı?
Yoğun bakımdan çıkmış ama toparlanamamış daha. İlk fırsatta Kartal'ı indirmenin peşinde.
Bakalım onu da halledebilecek mi? Korkmaz Nezih'e benzemez çünkü.
Mahalleye dönmüşler. Babası da yaşıyormuş Korkmaz Bey. Şimdilik bildiklerimiz bu kadar.
Takibi bırakmayın.
Tamam Korkmaz Bey. Bu arada siz yoğun bakımdayken Azade Hanım geldi. Geçmiş olsun dileklerini iletti.
Hemen her şey duyuldu tabii.
Maalesef.
Sana bu sefer tek bir tane soru soracağım. O yüzden gözünü açmanı bekledim. Konuşmana gerek yok. Başını sallasan yeter.
O geceyi bunlara sen mi anlattın? Evet ya da hayır. Doğruyu söylersen belki bir şansın olur. Senin gibi olmak kolay İzzet. Zor olan benim gibi olmak. Hisli, hassas. Merhametli olduğun zaman zayıf diyorlar. Haklılar belki de. Çünkü senin gibiler hiç değişmiyor. Hiç değişmiyor. İnsafa gelmiyorsunuz. Senin canını bağışlayan adamı sırtından vurmak için an kolluyor. O zaman ne yapacaksın? Hiçbir hesabı açık bırakmayacaksın. Son söylemek istediğin bir şey var mı? İyi. Ama ben dinlemek istemiyorum. Bu sefer geç kaldın.
Kim bu?
İzzet. O gecekilerden biri. Baybars'ın adamı. Korkmaz'a babamı alma fikrini veren adam.
Bir dost söyledi demişti. O dost. Senin yolunu seçmedik. Kusura bakma. Demek ki benim içimde senin düşündüğün kadar iyi bir adam yok.